Evet abi, Cities Skylines'ta en son nerede kalmıştık? En son şu şehrimizi şöyle bir büyütmüştük. Buraya da bir sanayi atmıştık. Buraya da bir sanayi atmıştık. Şurayı da az buçuk biraz büyütmüştük. Şimdi bu bölümki amacımız neydi? Bu bölümki amacımız buraları falan böyle full şehirleştirmekti. Bu beni bayağı bir zorlayıp bayağı bir kudurtacak gibi hissediyorum yani. Çünkü buradaki yolları baştan atacağız. Baştan bir düzenleme, yollar tutmayacak falan. Yani bayağı bir çok sağlam bir sıkıntı olacak burada. Ama bir söz verdik, artık atacağız. Şurada tren yolu var. Mesela burada trafik olmaması için ne yapmak lazım? Şu yol o kadar büyük binecek ki bu yol patlayacak ya. Ama oturdum, dedim ki ben bu trafiği düzelteceğim dedim. Hatırlıyorsanız şehrin sıkıntılı zamanlarıydı. <laughs> Ve şuradan yol atayım, buradan atayım, burayı düzelteyim, şurayı kaldırayım falan, böyle planlar milanlar oturdum, uğraştım ve düzelttim yani. Şurasıydı hatta sanırım bu. Sonra geldim buraya böyle bir tane yalap şap bir tane yol ve sanayi attım. Her şeyin içine ettim yani o kadar düşünmüşlükten sonra. O yüzden bugün buranın yollarını düzgün atmam lazım. Şuralar ev olacağını düşünürsek, buraların evler mevler binalar olacağını düşünürsek eğer, o zaman ne yapmamız lazım? Bir kere buradan bir yol geliyor ama bu yol buraya yetmeyebilir çünkü bu sadece buraya beslemeyecek. Bu yol birazcık bu tarafa kaydırıp belki buraya giriş, belki buraya da aynı yoldan atmamız lazım. Çünkü arkaya da gidecek bu yollar. Sonra tam şu orta kısma belki de şuradaki gibi alt geçitli şöyle bir yol atmak lazım. Sonra buralar bina falan olacak. Şu yük trenini buradan kaldırmak, bu kargo havalimanını belki şuraya götürmek gerekebilir. Çünkü niye diyorum, bu tren yolu bize engel olacak burada. Binalara minalara. O yüzden bu tren yolunu belki tam şuradan köprü halinde şunun gibi çıkartıp da belki böyle sonuna kadar bu şekilde gidebilir altından yollar geçmesi için. Yani treni şu tarafa doğru şunun arkasından dolaştırırsam da olur. Ama öyle bir şey yapmayıp, çünkü şuradan şöyle büksem şunun altından geçer mi bu tren? Burada trenle ilgili bir şey yok değil mi ya? Şuradan alıp da direkt şunun altından geçirip belki de şu taraftan döndürüp şunun arkasından buraya bağlayabilirim. Ya da direkt bunu böyle yükseltip de sonuna kadar böyle yüksek bir şekilde geçmesini sağlayabilirim. Öyle bir şeyler olabilir. Şehrin ortasına tren geçer mi? Geçer kardeşim. Geçer. Buralar sıkıntı olacak mı? Olacak tabi. Şurayı da belki şöyle bağlarım. Bir şekilde aşacağız ama. Bir şekilde aşacağız. Öncelikle şu yolun kaldırılması lazım. Bu yol kalktığında şu yol da kalkacak tabi. Bu bölüm yine bir yol bölümü olabilir. Planları uygulamaya sokmamız lazım şu anda. Yapacak bir şey yok. Çok büyük bir şehir istiyorsak bunun düzgün atılması lazım. Bu direkt bu yoldan gelip de şuradan içeriye bağlanılan bir yol olması lazım. Yani şöyle bir şey olması lazım aynen. Çünkü bundan bir tane de buraya atacağım. Öyle bir şey de lazım. Bir tane de şuraya atacağım işte bak şöyle. Tabii bu buraya girdikten sonra bu nasıl bir şekilde caddeye bağlanacak onu bilmiyorum ya. Hadi şu şuraya bağlanır. Bunun normalde buna bağlanması lazım. Belki şöyle döndürürüm bunu. Şöyle bir içeride döner. Ya da bunu tam şu ortaya bağlayıp karşıya geçirebilirim. Karşıda da çünkü yollar, evler falan olacak. Olacak bir şeyler olacak. Şu Move It modu bozuk mu hala? Bozuk.
Ulan bundan çıkamıyorsun daha. Böyle bir kalıyor burada. Kabus gibi anasını satayım. Git lan bir. Gitmiyor abi. Heh gitti. <laughs> Bunu basmamak lazım. Move It modunun bozuk olması beni çok derinden yaralıyor ya. Ya bu yol düz olmadığı için maalesef burası da böyle yamuk oluyor. Ve bunu düzeltmem için Move It modu lazım bana. Şuraları şöyle azıcık bükerek düzeltirim ama hiç vallahi şu anda şey yapamayacağım ya. Mod bozuldu. Zaten Traffic Manager modu yok. Modların yarısı çalışmıyor. Bu Epic'te var ya. <laughs> Yazıklar olsun yapacağınız şeye. Gerginim bugün. Çünkü yolların düzgün olması lazım. Tren yolunu diyorduk, evet. Tren yolunun kaldırılması lazım ya. Hem de çok büyük bir mesafeden kalkması lazım ama şuraya tekrar bağlanması lazım böyle bunun arkasından. Onun için öncelikle bu tren yolunu geçireceğimiz yer neresiydi? Ya buradan bir yere gitmiyor bu tren yolu. O yüzden bu yolları kaldır. Şimdi buradan çıkan trenin şu tarafa doğru bükülmesi lazım şöyle. Ama ben buradan bükülmem kardeşim diyor. Şuradan bükül o zaman reis. Oğlum büküleceksin. Lan bu düz de gitmiyor ki. Ne demek alan boş değil ya? Ne var abi alanda? Pardon, yanlış yola atıyormuş. Şimdi bunun böyle gitmesi lazım. Tam şuraya geçmesi lazım bunun. Tamam mı? Şöyle. Buradan yukarı çıkarım ben diyorsan seni hocam şuradan şöyle yukarı alayım. Şuraya kadar git. Sonra aşağıya in. Sonra buradan böyle devam edeceksin sen. Seni şurada bir alt geçite sokacağım. Oradan alttan devam edeceksin. Buradan çıkacaksın tekrar. <laughs> Böyle garip. Bak bu tamamen rastgele bir atış abi. Herhangi bir kuruldan, herhangi bir yerden alınmış bilgiler, milgiler, birikimler hiçbir şey yok. Denk gelişine şuraya bağlayacağım bu yolu yani. Buraya kadar geldim mi abi? Burada bir kez daha aşağı girmen lazım bizim için. Şuraya geçmen lazım şöyle. Burada alttan çıkman lazım ve de buna bağlanman lazım. Güzel. O zaman artık şu arayı silebiliriz. Bu tren yolundan kurtulmam lazımdı benim. Tabii şimdi tırlar normalde burayı çok kullanıyorlardı. Burayı seviyorlardı. Orada ne yolu var lan? Burada bir yol var abi. Ama ne yapalım artık, bu da gidecek. Buralar şehirleşiyor çünkü maalesef yük trenlerinin yolunu başka bir yere vermemiz gerekecek. Bu alttan geçirdiğim yolları da düzeltirim artık. Ya bu tarafı hep sanayi olarak düşündüğümden dolayı hiç buraya şehri taşıyacağımı düşünmedim. O yüzden rastgele bir takım yollar vardı burada. Artık şurası da şehir olacağına göre burası normal şehrin bağlantısı, burası şehrin girişi olur. Şurayı nasıl halledeceğiz? Burayı bir şekilde hallederiz. Şu yolu da kaldıracağız tabii ki. Burada su temizleme şeyleri varmış ya. Bunlar ne alaka var abi burada? Şuraya gitsinler. Şuradaki atık yakma tesisi buraya gelsin. Buralar artık düzgün mü hocam? Şu elektrik tellerini bir kaldır. Burayı boşaltıyoruz. Bu yol sanayinin yolu olduğu için bu yolu bir de şuradan bağlayacağım. Onun haricinde sanayiye bir buradan bir buradan giriş olsun istiyorum. Şu aradan giriş olmasın. Ya da bilmiyorum, belki de olsun. Bu ara tabii şunun kadar böyle kalabalık durmayabilir. Bu arada böyle binaları kendimiz de atabiliyormuşuz. Bir bölge belirleyip de yapabiliyoruz mu öyle bir şey? Mesela bu bölgeyi belirleyip de daha sonradan bu bölgenin yüksek konut bölgesi falan diye mi işaretliyoruz? Öyle bir şey var mı? Şu bölgeyi işaretleyebiliyor muyum ben? Buradan yapıyormuşuz bir şeyleri. Ondan sonra burası büyüyormuş. Diğer taraf gibi devasa bir yere dönüşüyormuş. Benim elle attığım yer gibi. Bilmiyorum. Onu yapabilirsem belki onu da denerim. Kargo havalimanı. Seni de kaldıralım. Ya bu kargo havaalanı bayağı kullanılan bir şeydi. O yüzden belki de bunu şuraya bir yere alırım tekrar. Yani şuraya almam lazım da eğim çok fazla diyor. Anarşiyle kendini attıracağım bana ama. Şu tarafa gidiyor musun sen? Buralara da gitmiyor yani. Şu arada bir yerde olur ama bu bak. Eğim yok dediği bir alanda bunu yaparım. Tam şurada yapılıyor mesela. Sadece yol istiyor burada. Şöyle bir yol getir bakayım. Şurada olacak mı diye bir deneyelim. Aynen.
Ya burada oluyor da burada da sağlam bir kalabalığa yol açacak yani kesin. Ya bunu mağdur etmeyelim diye attım. Bunu gelecek zamanlarda tekrar düşüneceğiz. Şimdi güzel. Buralar bomboş oldu şimdi. Bunlar yok olsun bir şu arabalar marabalar. Önümüzü görelim. Şurada bir yol kirliliği var. Ya buradaki sıkıntı, ben normalde şehre bu yolları bir kere soktum da bunu otoban olarak devam ettirmiyorum. Burada otoban ama. Bunun düzeltilmesi lazım. Hiç elleyesim de yok buraya var ya, burası çok karışık. Şuradan bir bağlantı daha istiyorum. Herkes buraya dönüp de bu tarafa yük bindirmesin diye. Herkes. Evet. Bak buradan buraya bir bağlantı. Burada var. Burada var. Şurada var. Şurada var. Güzel. Şu aradan da direkt olarak buraya bir geçiş olabilir. Bu kısımlar iyi. İyi. Bu kısımlar iyi abi. Hatta şu yolu şuraya da bağlayabilirim şöyle. Güzel olur. Şu sanayi burada hiç olmasa var ya çok rahatlayacağım da. Şuradaki şu saçma sapan yolu bir kaldır abi. Şu köprüden gelen yola ne diyoruz peki? Şuradan alttan geçip adamlar şuradan çıkıyorlar ya. Ama bunlar buradan geçip buradan çıkıyorlar falan. Ya şuradan sonrasında zaten ellemeyeceğim. Buradan sonrası umurumda değil. Bu kısım bana lazımdı. Bu kısımda bu yol kabul edilemez. Şu yolun da düzelmesi lazım ama bu sanayinin otobanı burası olduğu için burası hem sanayinin otobanı olacak şimdi hem de şehrin girişi olacak. Burası felaket patlar abi. Sanayinin otobanını bu tarafa almam lazım. Buradan bir giriş çıkış vermem lazım. Ama şuraya bağlanmak isteyenlere ne diyeceğiz? Yok diyeceğiz kardeşim. Oraya bağlanamazsın diyeceğiz. Buraya bağlantı vermeyeceğiz yani. Ya şuradan vereceğiz bağlantıyı şöyle sadece. Şurayı kaldıracağız yani. Devasa bir de sanayi patlatır yani burayı. Havalimanı sen yine gidiyorsun gibi duruyor. Tren yolunu biraz daha geçmişinden alacağız seni içeriye, tamam mı? Sen önümüze çıkma bir de. Aynen. Sen bu taraftan gir. Şuradan bir bağlantı yapalım şunun gibi. Bunu sadece sanayiye bağlayalım o zaman. Buraya da sığar mı o tarzda bir yol? Şunu da atabilirim ya şöyle. Bu sığar da biraz sıkıntı çıkarır ama. Yalnız böyle yol projeleri gözükmedi yani bugüne kadar. Böyle bir şey yok. Tamam, güzel oldu. Şimdi bunu alacağım ve de buraya bağlayacağım. Ve de buranın tamamen yolu bu olacak yani. Bunun yolunun burasının olması biraz sıkıntı işte. Çünkü burası başka bir yol istemeyecek mi? İsteyecek abi. Bunun yani şuraya falan da bağlanması lazım. Şöyle. Ya bunun buradan giriş çıkışını yaptık. Bu şehrin içine gitmek isteyecek ama işte. Bu sanayi tutamayız abi. Bu sanayi durduğu yerde böyle durmaz yani bu. Kudurur bu birazdan. Bak burayı da kessem ben. Tamam, burayı yıksam yani. Sanayi buradan çıkacak. Şuradan dönüp tekrar şehre girecek zaten. Ya da ta buradan otobana bağlanacak da buraya gitmez işte. Herkes burayı kullanır. Şuradaki otobanını kesemeyiz. Buradaki otobanı duracak bu sanayinin. Şu arası bize ait olabilir ama. Şimdi bu arayı öncelikle şu yolu senin kabullenmen lazım. Bu yolu kendi içinde kabul ediyorsun abi. Sen diyorsun ki bu benim yolum. Buraya kadar gidecek bu yol yani. Burası çünkü büyük bir caddenin yolu. Aynı şekilde buradan da bir yol çıkacak. Bunun da bilincindeysen eğer. Aynı yol buradan da çıkacak. Ve aynı yol buradan da çıkacak böyle. Bunlara bir bağlayayım ben. Şimdi muhit modu yok. Artık muhit modu diye bir şey yok. Yolları düzgün attık attık. Tamam. Bunlar böyle bağlandığı zaman şuradan birinci cadde geçecek. Yandan da ikinci caddesinin geçmesi lazım buranın. Şu aradan şöyle bir bağlantı. Buradan bir bağlantı olur. Şu yol bir de buna bağlanabilir. Şuraya bağlantı vermem belki. 5 yol olmasın burası. Şu aradan bir yol daha gelir. Buradan bir yol var. Buradan bir yol var. Tamam, ben burayı abi yutarım. Bana sadece gereken şu yolu düzgün bir biçimde buraya böyle bağlamak olacak. Bu çünkü buranın ilk yolu olsa aynen buraya kadar gitse tam buradan bağlanır bu yol.
Ondan sonra devam edip de buraya bağlanması lazım işte. Buranın gelip de buna bağlanıyor olması lazım. Böyle. Güzel güzel. Şuradan aradan bir yol daha çekeceğiz. Şöyle ikinci bir caddesi olacak buranın. Şuradan bir yol çekeceğiz. Burayı alt geçitli yaparım. Burayı direkt olarak bağlarım. Olacak olacak. Bak burada da şunu düşünüyorum. Eğer bu küçük yolları da bu şekilde verirsem o zaman bütün yollar bu girişe binmiş olacak. Çünkü buradan gelip böyle dönecekler. Ama eğer böyle verirsem belki de geçen bölümde bunun tam tersini savunmuştum. Belki de önce buraya yük binmez, buraya gelip buradan dönmeleri gerekir. Ama o zaman bütün çıkışların da dönüş yeri burası olacağı için burası iyice kilitlenir. O yüzden böyle ver gitsin. Şöyle veriyorsun, böyle veriyorsun diyorum ama sana bir ana cadde daha atacaktık biz. Onu da ben buradan atmayı düşünüyordum. Burası şehrin biraz girişim olacak. Olacak abi o kadar. Bu böyle buraya kadar gidecek. Bu yanından çıkacak, buraya kadar gidecek. Şu yol buradan çıkacak, buraya kadar böyle gelecek. Sanayiyi ne yapacağız bilmiyorum. Diğer bölümlerde bir yıkım çalışmaları başlayıp sanayiyi baştan atıyorum gibi bir şeyler yaşanabilir. Bir çözümüm var abi, o da şu. Burayı otobana dönüştürüp şurayla bağlamak şöyle. Ve buranın sanayinin şöyle iki girişini yapmak. Onun için şuradaki tüm dükkanları yıkıp onları arkaya taşımak. O zaman var ya, çünkü otobandan gelip buradan dahil olmuş olacaklar. Burası rahatlayacak abi. Çıkarken de bu otobanlardan çıkmış olacaklar böyle. İnanılmaz rahatlatır gibi geliyor bana. Büyük ihtimal burası patladığı için onu yapmak zorunda kalacağım ama yapacağım yani, acımayacağım. Şimdi şurada bir alt geçit atmamız lazım. Yol ne kadar yamuk bir yolsun sen. Nasıl iğrenç bir şeysin ya. Sen kendine bakmaz mı kardeşim? Bak görüyor musun bu şey abi ya, yol yamuluyor yani. Bu yolu böyle yamultarak atmam lazım şu tarafa doğru birleşsin diye. Ama öyle de atılmıyor bu ilk girişi. Sonra gelirsin buradan. Buradan öyle çıkarsın diyor da. Yavrum ya ne yapalım, attık. Bu daha da yandan bağlanıyor filan. Buraya geçiyoruz. Eğim midir nedir, şu move it modu yok. Böyle bok gibi bir şey dönüştü burası. Tam burayı bölen bir cadde daha atacağız. Hatta bu caddeler yetersiz bile kalabilir yani. Buradaki caddelerin sayısının çokluğuna bakarsak bunlar harbi yetersiz gibi duruyorlar. Ama bakalım. Bunlara denizden bir bağlantı filan da yok hani. Yani direkt böyle lak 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 şurada otoyoldan akacak yani trafik. Tamam, burayı böyle bağladım. Bir de şu aradan şöyle bağlanacak. Buraya kadar güzel. Güzel güzel. Tabi otoban tam yandan yardığı için bu böyle de devam edebilir yani bu yollar. Mesela tam şuradan şöyle de akıtabilirim. Buralara otoban yapacağım. Şöyle bir bağlantı olabilir hani. Burası tam istediğim genişlikte değil ama. O yüzden şunu birazcık şöyle bükerek atacağım şöyle. Şu aradan geçen yolun da tam düzgün olmasını istiyorum. Tabii ki bu ufak yollar böyle olmaz. Bunlar da birbirine bağlanırlar. Tam ortasından bağlasam aslında yeterli olur mu? Olabilir ya şöyle. Ya da 3'e de bölebilirim. Pide salonundaki gibi abi. Kaça böleyim der böyle pideyi. Belki sizin yaşadığınız yerde yoktur ama. İdeali 4'e bölmektir. Bak bunu böldüğüm zaman bu binaların tipleri değişiyor abi. Şuradaki kareler var ya. Ben istiyorum ki şu 4 kare şuraya baksın yani. Bak burası mesela gül gibi yer. Şunu koyduğum anda yamulup gidiyor, görüyor musun? O kadar can sıkıcı, o kadar sinir bozucu bir şey ki bu. Move it moduyla da kaydıramadığım için şimdi iki kat sinirimi bozacak yani. Otobanı hala ellemedim yalnız. Şuradan bir giriş lazım buraya. Sanayi deli gibi kaldırasım var. Sadece şu otobana bağlayasım var. Ben buna bir hal çare bulacağım ya. Evet yani yolları atmayı bitirdim. Bitirdim ama bir takım sıkıntılar var tabi. Hem de büyük sıkıntılar var burada. Bak şuraları bölmeyi unutmuşum.
Beni bayağı bir uğraştırdı yollar. Bu büyük ihtimalle çok feci patlayacak. Çünkü açmadan, şehirleşmeden önce bilemiyorum ya nerede ne sıkıntı olacak. Tam kestiremiyorum. Şöyle bir inşa alanımız var. Yani devasa bir inşa alanı var. Sanayi sorununu nasıl çözdüm? Çözemedim. Şuradaki sanayinin hepsini yıktım ve sanayiye ayrı bir otoban çektim abi. Yani şuraya bağlanan ve buradan böyle gidip de buraya bağlanan bir otobanı var sanayinin. Kendi girişini de böyle yaptım. Yani buradan direkt çıkışlar olabiliyor böyle. Buradan direkt girişler falan olabiliyor. Şu taraftaki sanayiyi de bilmiyorum, kaldırmaya düşünüyorum ama buna da böyle bir bu otobana dahil etmek istedim. Bunlar şuraya dahil olmak isteyecekler. Buraya gelmek isteyecekler. Şuradan geçip ya şuradan dahil olacaklar ya da buradan geçip buraya gelecekler ki hiç bu kadar da uzatacaklarını düşünmüyorum. Yani bu sanayi bizim sonumuz olur burada. Yani açılması için sanayi lazım, dükkan lazım. Yeni sanayiyi nereye atacağız bilmiyorum. Belki şuraya bir sanayi atarım. Ya burası birleşirse, bir bütün halinde inşa olabilirse o zaman efsane bir şey görebiliriz. Ama olabilecek gibi duruyor mu? Durmuyor. Ya şu yollar da, şu bina alanları da o kadar can sıkıcı ki şu yolu attığım anda şöyle şöyle bölünüyor ya. Bu monitörü kafa atasım geliyor. Neyse halledeceğiz bir şekilde. Şuraları falan şöyle bağladım. <laughs> Böyle geliyor. Saçma sapan her tarafta alt geçitlerle karşıya geçişler var. Çok enteresan bir şeyler olacak burada, orası kesin. Trafik olur mu? Trafik %90 acayip kilit bir yer olacak burası. O zaman yavaştan açalım. Sanayiler daha sonradan ihtiyaç oldukça zaten sanayileri de açacağım. Öyle bir şeyler yapacağız yani. Buralar açılsın ya şöyle. Bazı alanlarda boşluklar bırakmak istiyorum. En azından kendiliğinden birazcık böyle yamuk yumuk olduğu için yollar. Bir de yollar eğimli meyimli yani. Şu yolu düz atmamışız, bu yol garip gelmiş falan, birbirleriyle de tutuşmuyorlar. Enteresan bir şeyler ortaya çıkıyor ama gerçek bir şehrin yolları da böyle yamuk yumuk olur zaten, o yüzden devam. Dükkanları şöyle caddelerin yanlarına atmak istiyorum ya. Kalabalık caddelerin. Buralara daha çok bir yığılma oluyor çünkü. En azından bunları böyle değerlendirelim. Ofis binalarından vermeyi unutmuştum bayağıdır. Atmıyordum hiç. Şimdi atmış olayım buralara. Daha o bina vereceğim o kadar alan var ki benim bunu böyle bir sisteme dökmem lazım abi. Yani ofis binası, şurası full ofis olmalı, burası full dükkan olmalı, şurası dükkan olmalı deyip hızlı hızlı atmam lazım yani. Yoksa içinden çıkamam ben bunu. Evet, bütün binaların yerlerini attım. Şöyle bir şey bayağı beni uğraştırdı, boyama gibi yani. Ama bakalım yani bu arada neler olacak bilemiyorum. Ben o sırada şu boşlukları şöyle bir ağaçlandırayım bari. Şunların etrafını özellikle. Açılmaz gibi geliyor bana büyük ihtimalle de bunların hepsi. Sanayi isteyecek çünkü ama ofis binaları da sanırım sanayi yerine mi geçiyordu? Öyle bir şeyler vardı. Belki onların sayesinde açılır biraz. Oo, bunlar su filan isteyecekler. Ayrı ayrı birbirlerinden bağımsız yerlerde filan açılacaklar bir de. Elektrik istemeye başlamışlar da size elektrik gelmiyor mu ya? Size gelir ya kardeşim. Bunlar mesela neden bir arada açıldılar? Ya iyi yaptılar tabii de bunların bir de su ihtiyacı var. Şimdi buranın suyu ayrı, şuraların suyu ayrı kardeşim. Herkesin suyu kendine. Şimdi bak. Ya bunları birbirine <laughs> bağlasam da olur aslında. Şöyle bağlanın ya. Bunlar acaba böyle bağlanınca olmuyor mu? Hem bu taraftan su alıyor hem bu taraftan su alıyor filan. Dağıtma işlerinde bir sıkıntı çıkmıyordur inşallah. Neyse onu da denemiş oluruz.
Suyla ilgili bir ihtiyaçları yok. Elektrikle ilgili bir ihtiyaçları olacak. Biraz hızlansın bakalım. Şuraya bir tane daha elektrik şeyi atın abi. Yani yavaştan bir açılmalar bekliyorum ben ama. Sanayi ihtiyacı var diyor. Buraya elektrik gelmiyormuş. Uçaklar kalkamayacak mı yani şimdi? Şu an bu sanayinin trafiği ne olduğunu da merak ediyorum yani. Bunlar şimdi herkes otobana bağlanmak istiyor da. Ya girişte bir sıkıntı var. Buradan gelmiyorlar ama şu karşının girişinde bir sıkıntı var işte. Karşı çünkü buradan sadece gelebiliyor. Aslında buradan da gelebiliyor. Burada da sıkıntı var zaten. Çıkışlarda yok çünkü bunlar buradan çıkabiliyorlar. Buradan çıkabiliyorlar. Yani şu yolun bir sıkıntısı yok abi. Çok fazla yerden bağlanabildiği için buraya. Bunlar da şimdi gelir ya. Gelirler gelirler, bir şey olmaz. Bu taraf kilit çünkü burada bir trafik var ki dünyanın en anlamsız trafik ışığı var değil mi burada? Yani yol zaten bu tarafa dönemezsin abi senin ya. Şu tarafa gideceksin zaten. Burada neyin ışığı var ya? Ya yol ilk kez açıldığı için bunların da aklı karışık. O yüzden şu anda bir trafik var. Yoksa bu trafikler olmayacak. Şurası elektrik istiyor. Burası diyor biz açıldık hocam diyor. Açıldık biz diyor bir şehir olmak istiyoruz ama elektriğimiz yok diyordu. Buraya bağlandılar kendileri. Güzel. Aldılar elektriği. Önce buranın açılması da bir enteresanmış. Şu ortadan şak diye bir açılma bekliyordum ama o gelmedi. Taraflar önce açılıyor. Aa, biz buraların temel ihtiyaçlarını hiç atmadık ama. Şuraya baksana. Şuraya bir hastane. Burada ne varsa artık yok. Buraya bir tane bundan. Aynı şekilde bir tane de buraya. Şu taraflar adam değil mi? Buraya bir sağlık ocağı en azından. Ölü yakma yeri sağlık ocağının hemen yanında bulunabilir. İki tane. Buraya çok daha fazla lazım. Normalde bunları gömmek isterdim ama şimdi oyun olduğu için cayır cayır yakıyoruz abi adamları. Yoksa mezarlıkta yer kalmıyor belli bir süre sonra yani. 3 tane yeter mi? Yeter yeter, yetmezse atarız. Şuraya bir tane ver şöyle. Şuraya da bir itfaiye ver. Emniyet müdürlüğünden de bir tane buraya ver. Bir tane de buraya ver. Okul bir ihtiyaçtır. Şuraya ver, buraya ver. Şu mahalle aralarına atıyorum bak genelde. Buraya ver, bir tane de buraya ver. Lise, şuraya ver bir tane. Bir tane buraya ver. Bir tane daha de buraya ver. Üniversite artık lazım olabilir üniversite. Üniversiteyi bilmiyorum. Şuraya at ya şuraya. Denize karşı. Kütüphane. Buraya ver bir tane. Buraya da ver hadi bir tane. Bir tane de tam ortaya versen şöyle. Abi, muazzam olur biliyor musun? Çok güzel. Çok güzel. Bunların toplu taşıması falan da gelir sonra. Şu anda yok toplu taşımaları da. Lazım tabii. Bu şehrin içine sadece dolaşan bir metro lazım. Sadece şu aralarda dolaşan bir otobüs hattı lazım şuralarda şöyle. Park isteyecek bir de bunlar. Ulan Park Life DLC'si var. Hiç park atmadım ha. Hiç park atmadım çünkü çok büyük alana park atman gerekiyor. O da bir şey getirmiyor yani. Şuralara ama park atılır. Daha sonra park atmadığımız yerler varsa oralara da atarız. Herkesin gönlünü alırız abi şöyle. Parklarımız buralarda bulunsun. Elektrik istiyorsunuz da hocam siz o kadar birbirinizden bağımsız yerlere açılıyorsunuz ki. Size elektriği bu tellerle getirmek çok zor olacak yani. Ha ben şuraya şöyle getiririm. Buradan almak isteyen alır elektriğini. Bak bunlar bağlanmış. Siz şöyle bir bağlansanız abi birbirinizi tutacaksınız da. Bak hadi şimdilik bunu da buraya getirsem. Hocam senin şu adama bağlanman lazım mesela. Buraya bu arada şey var mıydı? İnşaat varmış.
Şu yıkılsın o zaman abi. Suyunuz var. Su konusunda bir sıkıntı yok. Elektriği şu aradan getirsem buralarda bina tam şu aralarda açılacak binalar var. Bu taraftaki durum ne? Burada tam şu kısımda yok var ya. Şuraya atabilirim. Tam şuraya bir tane atıp buradan geçirip buradan buraya geçirip buradan buraya geçer mi bu? Geçtin abi. Şuradan alırsan olur. Şunu bağladım. Buraya geçirip bunu karşıya geçirip şuraya atarsam bunu da bağlarım. Bunu, şu ortadaki elektrik istiyor da bunun sana elektriğini getiremeyiz şu anda ya paşam. Yani tam şu alandan alırsan eğer belki şimdilik bu alandan sana bir şekilde yolunu bulursam getireceğim ben. Tamam bir dakika sabır. Tamam. Sana getirirsem zaten sen çoğu yeri kurtarırsın gibi geliyor bana. Bir de şu tam ortaya getirebilsem. Bak buralar aldı bak. Şuralar aldı elektriğini. Bak bu buraya bağlandı. Buna da verdi elektriği şu anda. Şu agamız elektrik bekliyor. Buraya ben bunu şak diye atınca bu arada şuradaki ofis binası falan kaymış gitmiş. Ya buraya şöyle bina açılabiliyor ya. Bu enteresan bir şey abi ya. Siz elektriği aldınız mı abi? Güzel. Bunlar buraya bağlanmış, elektriği almış. Şu tarafa ağlıyor. Yanınıza bir iki bina açsanız elektriği alacaksınız. Siz çok dışarıda olduğunuz için size elektriği getiririz. İşte sen şuraya bağlanmıyorsun ya. Şundan alsan elektriğini. Alamıyorsun değil mi? Aha aldı aldı güzel. Şu orta kaldı bir tek. Bir de şu hastane var. Bu taraf da açılmış. Şu anda enteresan bir açılma durumları var abi yani. Yavaştan şehir dolmaya başladı. Bu 82 bine kadar gelmiş. Bu tarafın bize çektireceği acılar ne olacak merak ediyorum. Sanayi bir şekilde akıyor. Yani bir şekilde dönüyor diyelim yani. Şuradan bir yolu sokup şuraya da getirebilirim şöyle. Direkt olarak buradan gelmek isteyenler buraya bağlansın diye de. Şu orta bir iki tane daha bina açsan sen bağlanacaksın ya. Tam şuradan bağlanırsın var ya. Çok ağlıyor çünkü bunlar. Elektrik yok diye. Bu arada da ofis binaları falan var yani. Şimdi hiç ofisi hiç etmek istemiyorum. Aha. Abi çok az bir bağlantınız kaldı be. Aha açıldı bir bina. Güzel, aldılar elektriği abi, tertemiz. Tertemiz açılıyor şu anda buralar. Hastane çok ağlıyor da hastane sen bir dur. Sakin ol. Hah, hastaneye de geldi şuradan elektrik. Güzel. Bakalım ne olacak yani şu anda sanırım sanayi ihtiyacını ofisten karşılıyor. Sanayi ihtiyacı oldukça ofis açılıyor. Ofis açılınca evler geliyor. Evler gelince dükkanlar geliyor falan filan böyle şu anda gidiyor. Daha bakmadım trafiğe ama bir sıkıntı yok gibi de zaten burada çok açılacak ya. Bu daha hiçbir şey yani. Bunun daha çok çok daha fazla açılması lazım. Buradakiler peki nereden dahil oluyorlar? Buradan gelip şu taraftan mı girmeye çalışıyorsunuz? Nereden giriyorsunuz? Şöyle. Böyle girenler var. Bu tarafa gidenler de bayağı bir yoğunlukta. Burayı kullanıyorlar. Şuradan dahil oluyorlar. Güzel ya, şu anda fena değil. Bekleyelim bakalım burası bir açılsın. 86.600 oldu şu anda nüfus ve giderek artıyor. Buralar da giderek açılmaya başladı. Şu tam şu ortadaki ağaçlık alan zaten biraz açılmayacak. Yapacak bir şey yok. Oralar otoban çünkü. Şöyle bir trafiğe bakmak istiyorum. %84'te hala. Bu kısımda hiçbir sıkıntı yok. İlerliyoruz. Buralarda da yok şu anda ya. Zaten aşırı kalabalıklık yok da. Yine de bir sıkıntıları yok. Buranın var birazcık. İyi ya iyi. Şu anda iyiyiz harbiden. Şurada var biraz. Burası çok kullanılıyor. Nüfus da 87.000 oldu. Bunlar böyle yavaştan açılacaklar artık. Evet, şehrimiz neredeyse tamamlandı. Bunun için buraya bir tane böyle bir sanayi attım. Hem bu otobanı kullanıyor. Şehrin ortasından geçen otobanı. Hem de yeni sanayi olmuş oluyor. Şuraya çok fazla yük bindirmemiş oluyoruz. Zaten burası yeterince yüklü. Şu yol nasıl peki? Yani bu yolda hafif bir tıkanıklık var ama akar akar. Burası akar.
Şuranın önü nasıl? Buranın önü de iyi ya. Buradan girişler ve buradan bazı çıkışlar olduğu için burası da akıyor baya. Buraya daha fazla yer atabilirim yani. Evet işte burası abi artık böyle ve 100.000 nüfusa ulaştık. 100.000 nüfusta böyle bütün birleşik bir alan ve daha şu aralarda açılacak olan yerler var şuralarda filan. Oralar açılınca daha da bütün gözükecek. Kendi içinde de burada açılacak yerleri var. Uçak yalnız var ya tam şu evlerin üzerinden geçerek böyle geliyor buraya. Yani güzel oldu. Güzel oldu abi şöyle. Burası yine trafik konusunda da bayağı iyi. Hiçbir derdi sıkıntısı bir şey yok. Akıyor yani. İstediğimiz yollarımız falan istediğimiz gibi oldu. Yani şöyle baktığımız zaman harbiden bayağı büyük bir şehir olmuş oldu burası. Şuradan bakınca da sağlam gözüküyor da güneşten buradan vurunca şuraya gölge düşüyor ya. Şöyle bakmak gerekiyor o yüzden. Böyle de tamam ya. Harbiden iyi abi. Şöyle yukarıdan bakınca zaten ne kadar büyük bir alan olduğu belli. Artık bu açıdan bakınca da böyle full bir şehir ortamını görmüş oluyoruz. Bir de trafiğe bakalım tabii. Nüfusumuz 100.400 oldu. Trafik konusunda şimdi burada bir birikme var deniyor. Buradan bir şey olmaz abi. Burası akar şimdi. Şu aralar biraz kullanılıyor gibi ama burada çok bir sıkıntı yok ya. Şurada zaten ben bir sıkıntı göremedim. Bir tek burası. Burada kesin kırmızı vardır ama ya. Kaldırmış mıyımdır acaba diye bakıyorum. Şurada var bak. Ya buranın sıkıntısı şu yol işte. Yani şuradan gelen yol direkt buraya bağlasam burası hiç trafik olmaz. Şuna gitmek için şuradan gidin derim. Öyle trafiği engellemiş olurum da. Burada da yok gibi. Yani şu yeni açtığımız kısma bakıyorum. Yeni açtığımız yerde şu kısımlarda var. Bunlarda çünkü büyük ihtimalle ışık sorunu var aynen. Kavşak şuranın giriş kısımlarında ışık olunca patlatıyor bizi. Şurada iki tane var mesela. Bunun haricinde nerede var? Şu anda yani buradaki ışıkları kaldırınca birazcık buralar akmaya başladı. Şurada var biraz. Burada yoğun bir giriş var ama şu anda yeni evler de açıldığı için o yüzden de çok sağlam bir giriş oluyor olabilir. Onun harici yok. Şurada da yok. Yani buralar da mesela kırmızı yoğun olduğu için ama trafik değil bu abi. Çünkü akıyor aslında. Kırmızı gözüküyor ama hepsi aynı hızda akarak gidiyorlar. Bak burası da aynı şekilde öyle gözüküyor ama yollar nasıl akıyor? Hızlı hızlı. Bir sıkışıklık yok yani. Abi güzel ya güzel. Bunlar yine satacak, ürünü alacak dükkan yok diye ağlamaya başladılar. Öyle bir şey yok halbuki. Bunların yakınına biraz açtığım zaman o zaman duruluyorlar ya genelde. Bak mesela şuraya açtığım zaman bunları bir sakinleyecekler şimdi. Ha ihtiyacı var diyor. Bunlar diyorlar bizim ürünlerimizi satacağımız adam yok diyorlar yani. Birileri yalan söylüyor burada. Birileri devletten bir şeyler koparmaya çalışıyor kardeşim. Ben bunları yemem. Neyse iyi oldu ya iyi. Burayı da bağlayacağım diyordum. Burayı da bağlamış oldum. Beni bayağı uğraştırdı var ya şu yollara atmak, şeyi boyamak bile uğraştırdı ya. Nereye hangi bina gelsin diye. Ortalığın bile yeşillik olması da güzel oldu. Çiçe yani. Doğayla şehrimiz. Her şey güzel. Burası daha da açılır. Daha da açılır burası. Şu modda zaten daha iyi gözüküyor şöyle. Birkaç sanayi bir şeyler de attığım zaman burası iyice açılır. Belki o zaman şu karşıya da atarım bir şehir. Karşıda istiyor çünkü bir şeyler. Abi şuralara baksana ya. Şöyle. Harbiden. Harbiden akar yani. Zaten burası aşırı kalabalık bir yerde. İlk başta bak şurayı görerek başladık şöyle. Sonra burayı büyüttük böyle olduk. Sonra artık böyle olduk. Yani iyice çığırından çıktık. Kocaman bir şey olduk gidiyoruz yani. Şuraları falan bağlasam buralarda bomboş arazi yani. Burayı bile atarım normalde de. Bu sanayi burada olmasaydı buraya <laughs> kadar da getirirdim yani. Güzel güzel. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun.
Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.